Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Kontrolmatik hissesinin teknik analiz videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır yükseliş trendinde olan Kontrolmatik'in arkadaşlar hedef fiyatlarının neresi olduğunu, güçlü destek direnç noktalarının nereleri olduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Ben her zaman yaptığım gibi Kontrolmatik'in arkadaşlar halka arz olduğu tarihten günümüze kadar olan süreçteki hareketlerini inceledim. Bunu nasıl inceledim arkadaşlar? Kanallar oluşturdum. Destek direnç noktaları bu kanallar içerisinde ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın burada geçmişten günümüze kadar olan süreçte kanal içerisindeki hareketlerini görebiliriz. Şu an günlükte bakıyoruz arkadaşlar. Halka arz olduğu tarihte arkadaşlar orta bandı kendisine direnç noktası olarak belirlemiş. Burayı geçememiş. Daha sonra kanalın alt bandına doğru hareket etmiş. Ve kanalın alt bandında arkadaşlar uzun süreli hareketten sonra yükseliş trendini başlatmış arkadaşlar. Bakın burada uzun süre yatayda devam edip biz buna testere diyoruz arkadaşlar. Testere dönemi yaşanmış. Daha sonra yukarı yönlü keskin bir hareketi başlamış ve yükseliş trendi top seviyelere ulaşmış arkadaşlar bu kanalın üst bandında. Hedef fiyatlarımızı ben burada yazdım arkadaşlar. Siz SS alıp buradan hedef fiyatları takip edebilirsiniz. Hedef fiyatlara yaklaştığı zaman ne tarz hareketler yapmamız gerektiğini şimdi anlatacağım sizlere. Bakın burası bizim kanalımızın, bu bulunduğumuz kanalın arkadaşlar en üst bandı, orta bandı, en alt bandı. Burada 1, 2, 3, 4, 4 tane kanal var arkadaşlar. Şimdi hedef fiyatımız arkadaşlar bizim her zamanki gibi kanalın en alt bandı, orta bandı ve üst bandı destek direnç noktaları olarak çalışır. Ve kanal eğer alt banddaysa fiyatlarımız arkadaşlar kanalın orta bandı bizim ilk fiyatımızdır. İlk hedef fiyatımız. Daha sonra burayı geçerse arkadaşlar nitekim burada olduğu gibi kanalın bir sonraki hedef fiyatı arkadaşlar üst bandıdır. Burada da gördüğümüz gibi üst bandı zorlamış arkadaşlar. Retest etmiş. Tekrar sonraki hedef fiyatına doğru yükselişine devam etmiş arkadaşlar. Burada da yükselişi devam ediyor. Hedef noktamız arkadaşlar burası. Daha önce de denemiş burayı. Burayı da deneyecek arkadaşlar, emin olun. Ve endekse bağlı olarak artış ya da yükselişi devam edecek arkadaşlar. Ya düzeltme yapacak ya da yükselişi devam edecek. Daha önce burada kanalın üst bandını denemiş arkadaşlar. Hedef fiyatımızı denemiş. Hedef fiyatımızı denemiş ama hedef fiyatını denedikten sonra arkadaşlar burayı geçememiş. Aşağı yönlü sert hareketler başlamış ve düşüş trendi yaşanmış arkadaşlar. Bakın bir anda 2 günde ne kadarlık düşüş yaşanıyor göstereyim size. %30'luk bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Tavan bozmuş. Daha sonra %10 bir düşüş yaşamış. Tekrar tekrar bir aşağıda açıp yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Tekrar buraya denemiş arkadaşlar. Yine geçememiş. Yine sert düşüşler yaşanmış. Peki biz aynı senaryoyu yaşamamak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Yine aynı şeyi yaşayabiliriz endekse bağlı olarak. Hissemiz burada muhtemelen yarın da artacak arkadaşlar. Belki yarın sabah %9'da %10'la artacak, açacak ve tekrar düşüş yaşayabilecek. Dediğim gibi hisse tavan açarsa arkadaşlar bizim yapmamız gereken hedef fiyatımız neresi? Burası arkadaşlar 245 bandı. Diyelim ki burada açtı. Biz hedef fiyatımızın %3 %4 altına siz stop noktanızı nasıl belirliyorsunuz? Benim loss noktam arkadaşlar genellikle %4-6 olur. Ona belirlerim. Buradaki fiyatım ne mesela arkadaşlar? Yan tarafta sağ tarafta görünüyor. 234 noktası.
234 noktasına geldiği zaman ben satarım arkadaşlar. Çünkü olası yüksek düşüşleri yaşamamak için ben bu fiyat bandında satar, karımı maksimize eder ve tekrar hissenin dip fiyatlara gelmesini beklerim. Daha sonra tekrar alır, tekrar yükselmesini beklerim arkadaşlar. O yüzden bizim ilk hedef fiyat noktasında yapmamız gereken işlem bu arkadaşlar. Daha sonra diyelim burayı geçti. Buranın üzerinde bir tane yeşil mum bıraktı arkadaşlar. Sonraki hedef noktamız burası. Burası kaç? 278 bantları arkadaşlar. 278, 276 bantları. Bu fiyatlara geldiği zaman yine aynı işlemi yapacağız. Yani biz her hedef fiyatımızda arkadaşlar aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Olası büyük düşüşleri yaşamamak için bu şekilde hareket edeceğiz. Şu an günlükte inceliyorum. Neden günlükte inceliyorum arkadaşlar? Zaten yükseliş trendi içerisinde uzun dönemdir. Artık yavaş yavaş düzeltme yapmasını da bekliyorum. Eğer burayı kırıp geçerse yine yukarılara doğru devam edecek. Endeksimiz de uzun zamandır devam arttığı için arkadaşlar, yükseldiği için endeks de düzeltme yapacak. Bakın burada endeksimiz de üst banda geldi arkadaşlar. Üst bantlar bizim için hedef fiyatlarımız. Şu an endeksimizde hedef fiyatımıza geldi arkadaşlar. Hedef fiyatımızdan tepkimi alıp düzeltmesine başlayabilir. İlk geleceği noktalar kesinlikle bu. Öncelikle ilk deneyeceği yer burası arkadaşlar. Burayı da kırıp geçerse 600 6300'lere falan gelecek. Buradan da şiddetli düşüşlerle arkadaşlar daha aşağıki bantlara ulaşabilir. Yani o yüzden biz düzeltme bittiği zaman, tekrar düzeltme bittiği zaman arkadaşlar hisse toplamaya başlayacağız. Biz bu şekilde ilerlersek kesinlikle paramızı kimseye kaptırmayız. O yüzden endeksle birlikte hisseleri de takip edersek daha sağlıklı olur bizler için. Şimdi Kontrolmatik hissesini arkadaşlar analizini bu şekilde yaptık ilk kısmını. İkinci kısmımız arkadaşlar neresi? Yükseliş trendimiz başlamış. Bu bizim için birinci yükseliş trendi arkadaşlar. Destek noktası. Bakın ilk denediği yer burası. Daha sonra burası. Öncelikle burası zaten bizim kanalımızın en alt bandı. O yüzden güçlü bir destek noktası. Olası düşüşten sonra tekrar denediği yer burası arkadaşlar. Biz buraya hemen bir trend oluşturuyoruz. Şimdi beklememiz gereken arkadaşlar bu trend içerisinde tekrar yeni bir trend oluşturmuş. O da burası arkadaşlar. Yine burada da bir düşüş trendi yaptı. Destek noktasını bu şekilde oluşturmuş arkadaşlar. Hedef fiyata geldi diyelim tekrardan. Hedef fiyata ulaştı arkadaşlar. Olası bir düzeltme oldu. Hisse aşağı yönlü hareketine başladı. İlk deneyeceği yer bu noktalar arkadaşlar. Yani bu destek noktası üzerinde olacak. Dediğim gibi eğer bu destek noktasında kırarsa arkadaşlar, aşağı yönlü hareket devam ederse sonraki hedefimiz burası arkadaşlar. Burada biz hissenin bu yönlü hareketlerini, mumların bu şekildeki hareketlerini takip edip arkadaşlar yavaş yavaş tekrar yükseliş trendini bekleyeceğiz. Diyelim ki burayı da kırdı arkadaşlar. Artık sert düşüş yaşanıyor demek ki. Biz bu yüzden hedef olarak ilk destek noktamız kanalın orta bandıdır arkadaşlar. Ve burası da güçlü bir destek noktasıdır. Bakın daha önce burası defalarca denenmiş. Tekrar denenebilir ve tekrar buradan yukarı yönlü hareketine devam edebilir arkadaşlar. Yani biz bu şekilde ilerlemeliyiz. Öncelikle destek trendlerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra kanal içerisindeki hareket noktaları, destek noktalarına bakıyoruz. Buralarda kırarsa bir altındaki kanalın destek direnç noktalarını kendimize baz alıp arkadaşlar buralarda yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Evet, kanal üzerindeki hareketlerini inceledik arkadaşlar. Destek direnç noktalarına eğer hissemiz bu noktalara düşerse neler yapmamız gerektiğini de söyledik. Bunu indikatörlerle de desteklememiz gerekiyor. Şimdi indikatörlerle arkadaşlar size ilk göstermem gereken yer destek hedef noktasına geldiği zaman göreceli güç endeksimiz arkadaşlar bize ne fikir veriyor, ne bilgi veriyor, bize neyi göstermeye çalışıyor, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın daha önce geçmişte yaşanmış arkadaşlar. Buradaki 9 bandı arkadaşlar RSI göreceli güç endeksindeki 20 bandı aşırı satış bölgesi, 90 bandı da arkadaşlar aşırı alış bölgesi. 90 bandı ve 20 bandı bizim için neden değerli arkadaşlar? Bir kere bunu öğrenelim. Bu indikatörü incelerken indikatörün nasıl çalıştığını bizim anlamamız gerekiyor. 90 bandı arkadaşlar aşırı alış bölgesidir. Aşırı alış bölgesinde ne olur? İnsanlar bu hisseye çok yatırım yaptığı için artık fiyatları yükselir. Daha sonra yatırımcılar bu hissenin çok fiyatlandığını, fiyatların çok yüksek olduğunu düşünerek 90 bandına geldiğinde RSI çizgimiz de bunu destekliyor. Buradan bakabiliriz. 90 bandına geldiği zaman hisselerini satmaya başlarlar. Satmaya başlarlar ve tekrar düşmesini beklerler. Dip fiyatlarına geldiği zaman arkadaşlar tekrar hisseye yatırım yapıp tekrar yükselmesini beklerler. Biz de yarın ya da ondan sonraki gün hissedeki artışa bağlı olarak arkadaşlar 90 bandına gelmiş mi, 70 bandına gelmiş mi, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben 90 bandını en üste çektim. Normalde bu 70'te başlıyor arkadaşlar. Ben aşırı alış bölgesini 90 bandına çektim. Çünkü sert yükselen hisseleri arkadaşlar 90 bandına kadar genellikle geliyor. Bakın burada da yükseliyor. Biz de burada 90 bandını takip edebiliriz. Yine burada küçük küçük düzeltmeler yapıp yükselişine devam edebilir ve 90 bandına geldiği zaman arkadaşlar hissemizden bence artık orada vedalaşıp başka bir hisseye yönelmemiz gerekiyor. Ya da tekrar dip yapıp tekrar alım fırsatı vermesini beklememiz gerekiyor. Şimdi aşırı satış bölgesinde neden çok kıymetli olduğunu size hemen gösteriyorum. Bakın buradan ayarları normalde bunun 70 arkadaşlar, bunun da 30. Bu fiyat aralıkları seçiliyor. Ben ama daha dip noktaları bulmak için 20 yaptım. En üst noktası da 90 arkadaşlar. Aşırı fiyatların yükseldiği yer 90 noktası arkadaşlar. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi 30 günlükte bakıyordum RSI uzunluğuma. Bunu 7 günlüğe çekiyorum arkadaşlar. RSI'miz neden bizim için çok kıymetli, neden çok önemli bir indikatör, bunu size anlatacağım. Ben indikatörlere çok güvenmem arkadaşlar. Burada en sağlıklı çalışan göreceli güç endeksi RSI'miz arkadaşlar. Diğer indikatörlere nazaran. Şimdi neden diğerlerine göre daha iyi çalışıyor? Şöyle göstereyim. Bakın size aşırı alım bölgesini anlattım arkadaşlar. Bu noktalara geldiği zaman fiyatlar aşırı yükseldiği için insanlar, yatırımcılar ellerinden artık hisselerini çıkarmaya başlarlar. Ta ki hisseleri tekrar aşırı ucuz fiyatlara geldiği zaman tekrar buraya yatırım yapıp yükselmesini beklerler. Bakın bunu nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Teknik analizle çok güzel bir şekilde göreceğiz. Bakın hissemiz uzun süre düşüş trendini bitirmiş. Artık burada toplam evresi başlamış arkadaşlar. Mum boyutlarımızdan bunu da anlayabiliriz. Kanalımızın en alt bandına gelmiş arkadaşlar. Artık burada yatay pozisyona bağlamış. Bundan sonra yükseleceği aşikar. Yani teknik analize göre ben öyle düşünüyorum. İnsanların düşünceleri farklı olabilir. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü RSI çizgimiz de aşırı satış bölgesinde arkadaşlar. Artık aşırı satış olmuş.
Hisse artık aşırı satıldığı için talep yok. Fiyatlar çok ucuzlamış. Bakın burada mumlarla bunu destekledik. Kanalın alt bandına geldiği için bunu destekledik. Ve göreceli güç endeksimiz arkadaşlar bu hissenin burada toplandığını bize burada 20 bandına aşırı satış bölgesine gelerek gösteriyor. Aşırı satış bölgesine gelerek gösteriyor arkadaşlar. Biz buradan teyit alıyoruz. Daha sonra mum boyutlarından teyit alıyoruz. Düşüş trendini bitirdiğini buradan görüyoruz. Çünkü kanalın en alt bandına, destek noktasına gelmiş. Bunu da buradan teyit ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra hissemize yatırımımızı yapıp artışını bekliyoruz. Onun dışında arkadaşlar burada 30 günlük hareketli ortalamamız da artık burada yükseliş trendinin başladığını gösteriyor. Bunu da buradan takip ederek bizim için güçlü bir alım fırsatı verdiğini görebiliriz. Aşırı satış bölgesine gelmiş, 20 bandına gelmiş artık RSI çizgimiz. Burada 30 günlük hareketli ortalamamızın yavaş yavaş düşüş trendinin yavaşladığını gösteriyor bize. Gücünü kaybettiğini gösteriyor. Buralarda toplam evresinin başladığını gösteriyor indikatörümüz. Üzerine arkadaşlar en kıymetlisi bizim için tabii mum boyutlarımız. Mum boyutlarımız burada küçülüyor, dojiler atmaya başlıyor ve aynı boyutlara yakın artık yatay pozisyonda hareket etmeye başlıyor. Yukarı yönlü hareketimizin başlayacağını bize kanalın en alt bandına gelerek söylüyor arkadaşlar. Biz de hedef fiyatlarımıza ulaşana kadar buralarda satış yapmıyoruz. Dediğim gibi 90 bantlarına geldiği zaman satış yapıp bir dönem tekrar alım fırsatı vermesini bekleyebilirsiniz. Çünkü burada retest yapıyor arkadaşlar. Orta bandı tekrar yükselişine sert, sert bir şekilde devam ediyor. Böyle indikatörlerimizle yaptığımız yatırımları teyit edersek arkadaşlar nereden alıp nereden satmamız gerektiğini daha sağlıklı olur bizim için. Wave trendimiz arkadaşlar artık aşırı alış bölgesine gelmiş. Artık bir süre sonra buradan kırılıp böyle S şeklinde hareketine de devam edebilir ya da direkt aşağı yönlü hareketine de sert bir şekilde devam edebilir. Sert bir şekilde devam edebilir mi? Evet, edebilir. Çünkü burada endeks düzeltme yapabilir arkadaşlar. Endeks artık burada üst kanalın üst bandına gelmiş. Kanalın üst bandına geldiği için arkadaşlar belki orayı geçemeyebilir. Aşağı yönlü hareketine devam edebilir. O yüzden buralarda dikkatli olmamız gerekiyor. Hedef fiyatlarımıza ulaşırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi fiyatlarda satmamız gerekiyor? Hangi fiyatlara geldiği zaman stop loss olmamız gerekiyor? Bunları size açıkladım arkadaşlar. Kontrolmatik artık uzun süreli yükselişini yaptıktan sonra küçük küçük düzeltmeler yapacak. Küçük küçük düzeltmelere yakalanmamak için arkadaşlar ben hisseden karımızı alıp çıkma taraftarıyım. O yüzden dikkat ediyoruz. Bakın küçük düzeltmeler dediğim bu noktaya gelebilir. Buradan tekrar yükselişine devam eder. Endekse bağlı olarak ya da bu dediğim kanalın en alt bandına gelip buradan yükselişine devam eder arkadaşlar. Bunu indikatörlerle de destekliyoruz. Şu an 30 günlük hareketli ortalamamız haftalıkta arkadaşlar yükseliş trendine devam ediyor. Ama haftalıkta neye dikkat ediyoruz? Bakın RSI çizgimiz arkadaşlar yavaş yavaş 90 bandına gelmiş. Yani satış yiyebiliriz demek bu. Bu da yarın belli olur arkadaşlar. %8'lik %9'luk artıştan sonra bakalım nasıl tepki verecek. RSI çizgimiz arkadaşlar 90 bandına geldiği zaman dikkat edelim. O yüzden olası küçük düzeltmelerde tekrar hisseyi alalım. Tekrar yükselişin devam etmesini bekleyelim. Hedef fiyatlarımıza ulaştığı zaman aynı metotla devam edelim. Karlarımızı alalım. Yatırımlarımızı büyütelim arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bol kazançlı bir hafta olur. Herkese iyi geceler.